Merhaba arkadaşlar, L'Oréal Paris'in bu rujunu çok beğeniyorum. Favori rujum, bitmesin diye kıyamıyorum kullanmaya, inanın ki. Çok güzel, kokusu efsane yani, kokusu inanılmaz güzel. Dudağı hiçbir şekilde kurutmuyor. İnanılmaz güzel bir şey var, rengi var. Likit ruj genelde tercih ediyorum ben de dudağımı diğer rujları sürdüğümde çerçevesi olsun falan pek beceremiyorum. Likit rujları tercih etmemin nedeni daha düzgün bir şekilde kullanabilmem için, dudağımın çerçevesini falan ayarlayabilmem için. Bayılıyorum, kıyamıyorum kullanmaya. Yani bir yıl oldu almışım <laughs> ama bitmesin diye hiçbir şekilde kullanmıyorum, inanın ki. Çok güzel, aşırı güzel yani, hiçbir eksi yönü yok. Kalıcı bir ruj. Nemlendirmesi var. Ama hani kurutmaymış, şöyleymiş, böyleymiş, hiçbir şekilde öyle bir şey yok yani. Efsane bir ruj yani.